Gurmeliği bir tarafa bırakın. Düzensiz beslenen bir adam Atatürk ki e, sağlığını asıl etkileyen şey, yani siroz sadece çok içmekten kaynaklanan bir şey değil.
Değil tabii canım ya.
Hastalığı döneminde doktorların da söylediği husus. Hiç içki içmeyenlerde de aşırı faaliyet, yani çalışma ve düzensiz beslenme söz konusu olduğunda karaciğer iflas ediyor.
Hı hı.
Ki bunun en bilinen örneği belki içki noktasında şey yapılırsa Mehmet Akif Bey'dir. Ersoy.
Son yedikleri, daha doğrusu yemedikleri bir arkadaşım gönderdi. Siz biliyorsunuzdur o belgeyi.
Atatürk'ün, evet.
Elma suyu, sütlü çay, sütlü kahve. Ee, yani sekiz e, porridge, yulaf ezmesi.
Yulaf.
Evet.
sekiz Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde sabah işte altıdan itibaren yedikleri, zaten en son o oymuş.
Yedikleri içtikleri değil. Evet. En son yedikleri doğru.
Son diyeti böyle galiba zaten,
Son diyeti bu.
Tabii tabii.
hastalığı ile ilgili son diyeti.
Şimdi doktorlara uyarsa biraz toparlıyor. Ama hemen sonra biraz düzelince tekrar devlet işleri, sair şeyler, koşuşturma, öyle olunca da bünye kaldırmıyor maalesef.
Kaldırmıyor. Kaldırmıyor.
Bu yemek listesini verirken kaynağımı da açıklayayım isterseniz.
Buyurun.
İsmet Bozdağ'ın bir kitabı vardır. Atatürk'ün Sofrası diye.
Hı hı.
O kitap da piyasada yok şu anda. Fakat güzel olan şey İsmet Bey'in oğlu Bektaş benim çok yakın arkadaşımdı.
Hı hı.
Ondan rica ettim. Evde iki tane var, bir tanesini sana vereyim dedi.
Öyle mi?
Ya ama şimdi böyle deyince insan kıskanıyor.
O
Ya gerçekten ama ya.
Yani olur mu?
fotokopi çeker veririm canım.
<laughs>
Fotokopi çeker bir şeyin de var galiba, Nut'un değil mi, ilk basım var sizde?
Nutk'un birinci baskısı eski Türkçe var bende. O da çok garip bir şekilde elde ettim.
Ev adresini verme çünkü <laughs> birçok insan bugün büyük adayı doğru.
Ya bir, bir şey vardı bizim, belki bilirsiniz, Kadıköy'de İmge Sahaf.
Aa, evet.
Tabii.
Kapanınca onda da o kadar üzüldüm ki.
Evet, İmge Sahaf'ın sahibi bizim Büyükada'da oturuyor. Adada otururken, ya daha doğrusu benim yerde otururken bir telefon çaldı. E, telefonda bir kitap istediler bundan. Büyük bir fiyat çekti.
Hı hı.
Baba mı oğul mu? Hangisi büyük fiyat?
Baba baba.
Baba.
Haluk.
<laughs> Ben ama oğulla arkadaşım.
Haluk.
Oldu eyvallah.
Babası.
Oh.
Ve kitabın ismini söyleyeyim mi? İbrahim Müteferrika.
Hmm.
seksen bin lira bir fiyat çıktı buna aşağı on sene önce. Ve adam kabul etti. Keş vereceksin dedi. Keş. Telefon etti. Parayı getir derse verin dedi. Verdi. Üç gün sonra elinde bu kitapla geldi bana Haluk.
Hmm.
Abi dedi, burası bana uğurlu geldi, bunu sana hediye ediyorum dedi.
Aa,
Nutku böyle aldım.
Çok güzel ya.
Hı-hı.
Bu güzel bir şey ama.
çok güzel.
Böyle bir nutuk.
Ee, sonra da dedi ki eğer paraya sıkışırsan beş bin liraya satın alırsın.
Eyvallah.
Eyvah.
Ama ben kitap biliyorsun.
Senin için çok önemli tabii ki elbette. Şeyde e, Atatürk'ün e, azınlıklarla ilişkisine de geleceğim. Orada da sana sorularım olacak.
Bu arada bir Ahmet Bey'e bir şey sorabilir miyim?
Ya şu beyi kaldır Allah aşkına.
Çünkü tam Ahmet, Splendid Oteli'nde baloya katıldığı doğru değil mi?
Beyler. Doğru.
O balodan da şeyler var, enstantaneler. Yani çünkü ben mesela o caz çağını çok seviyorum ve hani e, özellikle o Roaring Twenties denilen İngiltere'de işte Josephine Baker'lar, e, işte edebiyat bana göre zaten bin dokuz yüz yirmi iki.
Hı hı.
Yani T S Eliot Waste, Wasteland'ini yazıyor. James Joyce Ulysses'ini yazıyor. E, Bale Rus, işte Nijinsky ile acayip böyle baleler. Yani modernizmin, Virginia Woolf keza acayip şeyler oluyor Avrupa'da.
Hı hı.
Çünkü Birinci Dünya Savaşı bitince bir kere kadınlar güçleniyor.
Hı hı.
Yani daha önce kadınlar, süfrajetler ölmüş, bir şeyler yapmış falan. Kadınların güçlenmesiyle bence ve oy hakkını kazanmasıyla İngiltere falan biz, bizden bir on sene önce almış. Ama Fransa, bütün o Katolik ülkeler bazıları bin dokuz yüz yetmişte yani şeyler düşün.
yetmişlere kadar gelmişler. Hı.
İsviçre yetmişlerde kadına veriyor. Ama bin dokuz yüz yirmiler Avrupa'nın genelinde kadınların böyle sokaklarda e, olduğu, fabrikalarda bütün yani nüfusun çoğu gitmiş, er, genç erkek yok. yok. Fabrikalarda da çalışmışlar. Savaş makinesi onları yok edince kadınlar ön plana çıkmış. E, burada acayip müzikler oluyor, inanılmaz edebiyatlar. E, Atatürk de bunları takip ediyor.
Tabii ki ama
E, giyimiyle, kuşamıyla, o güzel şapkasıyla ve o kadınların bizim ülkemizde de olmasını istiyor. O özgür, zaten bir sürü konuşmasında vardır.
var.
Yani bir kadın ve erkek eşit olma, olmayan medeniyetlerde o medeniyet zaten medeniyet olmaktan çıkar diyor. Tam böyle demiyor ama siz daha güzel <laughs> ifade edersiniz.
Evet. Şöyle bir şey var orada. Ee, aslında Osmanlı'yı o noktada değerlendirmek lazım. Çok da hakkını yememek lazım. İkinci Meşrutiyet döneminde kadınların hızla ön plana çıktığı bir süreç var. Ancak hay hay dokuz sekiz sonrasını söylüyorum.
yirmi beş dergi var hocam o dönemde, kadın dergisi bin dokuz yüz dokuzda.
on iki, on iki Meclis-i Mebusanı'nda kadınların seçme seçilme hakkı konuşuluyor ve kabul ediliyor. İşte ne olarak ama? Kavramsal olarak. Evet, bu haklarıdır.
Kavramsal olarak.
Ama ya diyor Avrupa'da dünyanın hiçbir yerinde daha doğru dürüst bir şey yok. Başımıza iş çıkarmayın ve vazgeçiyorlar.
Aman tadımız kaçmasın.
Tabii. Şimdi milli mücadeleden sonra da yani kadınların hakikaten Atatürk'ün hemen her konuşmasında kadın erkek beraber eğitim her konuda dünyanın hiçbir kadını Türk kadını kadar milletinin bağımsızlığına hizmet etmemiştir diyor. Ama mecliste öyle bir kafa yapısı var ki otuza kadar gündeme getirem.
Hazır değil.
Getirdiği her gündemde geri dönüyor.
E, Nezihe Muhittin kadıncağız tımarhaneyi boylamış sonuçta.
Kanunlaşması için ortam ancak otuzda.
Yani
Efendim?
Bir de şöyle bir gerçek var hocam.
Nezihe Muhittin, yani ne kadar önemli, yani C H P'den önce kurulmuş parti
Evet.
Tabii.
Türk Kadınlar Fırkası.
Hı hı.
Yani ve o kadın on bir tane arkadaşıyla ilk Türkiye'deki siyasi partiyi kuran kadındır.
Evet.
Sonuçta yalnızlaştırılıyor. Güya yolsuzluğa vesaire karıştığı söyleniyor. Hiç alakası yok. Sonra aklanıyor ama kadın yalnızlaşıyor, yalnızlaşıyor ve hayatının sonunda tımarhanede ölüyor.
Evet.
Çok dramatik.
Yani partileşmeyi kabul etmiyorlar.
Gerçek şurada, bir de dikkat ederseniz harpten çıkmış bir ülke.
Her şeyden önce Türkiye Kadınlar Derneği oluşuyor malum.
Evet.
Evet.
Sonra ancak otuzdan sonra.
Erkeklerini yitirmiş bir ülke. Orada atıl bir güç var. Onu harekete geçirmek lazım. Onun için kadın hakları erken veriliyor. Bir de böyle bakın.
Doğru.
Tabii. Atıl ve kuvvetli.
Biraz önce de ikinci bir şeyden bahsedecektim ya, tekneden, daha doğrusu vapurdan, Kalamış vapuruydu.
Kalamış vapuru.
Onunla geliyor.
Bunda tarihe not düştük.
Bir de Splendid Oteli'ndeki partiden bahsedecektiniz ama ben <laughs> susamadım caz çağı deyince.
Evet.
Tamam, önemli değil. Orada hatta şöyle bir söylem de var. Ne derece doğrudur bilmiyorum. Splendid Oteli'ni biliyorsunuz. Demir parmaklıklara bir hamal geliyor.
Hı hı.
Ve hamal orada içeriye bakıyor. Atatürk de görüyor bunu, çağırıyor ve kadınla dans ettiriyor. Ne derece doğrudur bilmem ama bu söylenen bir şeydir.
Ama doğruysa harika bir şey.
Yani son sözüm bu konuda, dünyayı deliler idare ediyor. Tek akıllı adam Atatürk. Neden? Çünkü çok kitap okumuş, halkını iyi tanımış, Türk'ün ne olduğunu biliyor.
Hı hı.
Yani Osmanlı döneminde yok sayılan Türk'ü alıyor, affedersiniz, toprağın altından çıkarıyor, bakıyor bir define.
Kesinlikle.
İşte bugün buradayız.
Evet. E, altını açtıkça acayip. Geçenlerde işte e, İskitler e, şeyler e, konuştuk. Şamanizm üzerine bir şeyimiz vardı.
Ah, çok eğlenceli.
Çok keyifliydi. Yani <laughs> hani bitsin istemedik ama e, doğru bir bakış açısı da böyle. O tarafa doğru bakıyor. Şimdi e, tam hocam e, hastalandığı ne zaman farkına varıyorlar? Bir. İkincisi hep bir söylenti vardır. Halktan gizlendi hastalandı.
Bir yere kadar tabii.
Öyle mi?
<clears throat> Ama şöyle bir şey var.
Hatay.
Önce onu belki ifade etmek lazım.
Buyurun.
Atatürk'ün zaten sağlığı baştan itibaren çok sağ, düzgün değil.
Tabii yani kalp krizleri vesaireler bilmiyorum.
Çok tabii, tabii, tabii. Şimdi Trablusgarp'tan başlarsanız işte gözüne bir şarapnel parçası geliyor. Tedavi ettirmeye çalışıyor. Bir hafif şehlalık kalıyor. Arkasından e, bu tarafa doğru geldiydi. Yani memleketin hiçbir yerinde bir beş yıl devamlı ikamet etmeyen bir adam.
İşte hocam şu şu hastalığı belli etmiyor şu fotoğraf.
Şimdi e, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz dönemi Florya fotoğrafları var.
Biraz önceydi ben. Bak. Karnına bak.
Evet şunlar var.
Karın bölgesinde bu şeyin kilo alma işinin başladığını e, çok rahat e, görebilirsiniz. Bir yorgunluk, bir halsizlik. Son üç sene otuz altıdan itibaren işte şeyde Dolmabahçe'de mesela ayaklarında kaşıntılar e, başlıyor, kızarıklıklar başlıyor.
Başlıyor.
Ha, öncesine bakarsanız e, şeyde Evlilikten hemen sonraki şeyde yirmi üçte e, iki defa enfarktüs geçiriyor.
Kalp krizi.
bin dokuz yüz yirmi yedide ilk defa İstanbul'a geliyor.
Yani çok genç yaşta.
on dokuzda ayrıldıktan sonra Nutk'un hazırlığı sırasında bir kriz daha.
Evet.
E, böbreklerinden hep rahatsız. bin dokuz yüz on yedide Karlsbad.
Hı.
Carlsbad.
Samsun'a çıktıktan hemen sonra Paldır Küldür Havza'ya geçişte biraz da böbrek rahatsızlığının şeyi var. Havza'da kaplıcaya giriyor. Sonraki dönemde işte Yalova ve Bursa kaplıcalarının ön plana çıkması Atatürk'ün böbrek rahatsızlığıyla genelde alakalı. Yani bu şeyi kullandıracak ve tabii otuz yediden itibaren de Fransız elçiliğinden oradan maden suları getiriliyorlar.
Kronik bir şey var yani rahatsız.
Koli koli maden suları getiriliyor.
Hı hı.
Yani e, Fransız doktorların tavsiyesi üzerine. Ama bu e, Dolmabahçe Sarayı'nı ilaçlatıyorlar. Orada kırmızı küçük böcekler var, bu yapıyor falan deniyor ama karaciğer başlamış.
Önce öyle deniyor.
Fakat e, ilk anda ta, net olarak tam şey olmuyor. Hatta teşhis edilemiyor.
Teşhis konmuyor.
Önce kinin verdikleri söyleniyor Atatürk'e ki çok hakikaten yani kasıt olduğu düşünülebilir o açıdan bakarsanız. Fakat e, doktorlarının tavsiyesi işte bu şeylerden sonra, e, krizlerden sonra gelen temel şey şu: aşırı yorgunluk ve düzensiz beslenme. En baştan itibaren yani e, evliliği sürecinde de aynı şey. E, Akil Muhtar yanlış hatırlamıyorsam e, Latife Hanım için orada bulunurken Atatürk yemekte böyle bir kriz geçiriyor. Enfarktüs deniyor. Hemen müdahale ediyorlar, rahatlatıyorlar falan. Ama ilk söylenen şey istirahat. E, istirahat etme şansı yok.
Pek de sevmiyormuş galiba.
Yaşam tarzını değiştirse çok daha belki uzun yaşayabilecek.
Pek de sevmiyormuş.
Yani İslami inanca göre bakın burada da mesela biraz önceki resimde göbeklenmiş
Evet.
Ama siroz
vaziyette. O atletik vücut yerine
Su topluyor artık tabii.
şeyi gibi.
tabii başlıyor son üç sene. E, yani resmi tebliğlere otuz sekizin e, zannediyorum Mart'ında, otuz sekiz Mart'ında ilk defa, ama öncesi otuz yedi senesinde bu sıkıntılar var. E, doktorlar getiriliyor, gizli tutuluyor. Ağırlıklı olarak işte Neşet Ömer ve diğerleri etrafında devamlı bir kontrol var. O dönem çok önemli bir husus var. Atatürk duyulsun istemiyor rahatsızlığını çünkü Hatay meselesiyle uğraşıyor. Hmm. Zaaf olarak algılanabilir. Çünkü Atatürk e, İnönü hükümetinin bu konudaki politikasını gevşek buluyor.
Hı. Hatay.
Kendi hastalığı da duyulursa Fransızlar yapılan e, anlaşmaları çok fazla dikkate almayacaklar endişesiyle mümkün olduğu kadar bu haberler e, şey yapılıyor, ne diyelim, bir manada sansür ediliyor.
Zaten bu şahsi meselemdir lafı da önemlidir ya, orada da hani bir kırılma noktası.
Ama e, hükümetle görüş ayrılıkları biraz evvel de e, Ahmet Bey bahsetti. Yani baştan itibaren var aslında. Atatürk İnönü çekişmesi derseniz yirmi yedide İttihatçı çekişme bittikten sonra bu defa Atatürk'le İnönü arasında mecliste bir şey var. Yani e, bin dokuz yüz yirmi yedide meclise giren Süreyya İlmen var. Kadıköy'de hala kültür şeyleri e, faaldir. E, havacılık çalışmaları noktasında önemli katkıları olan bir isim.
Şuraya yapmış.
Diyor ki biz meclise girdik üçüncü dönem. Mecliste iki grup var. Gazi Paşa'nın adamları, İnönü'nün adamları. Böyle bir e, şey başlıyor. İnönü kendi şeyini oluşturma. Genel Başkan Vekili ya ve bu dönem baktığınız zaman meclisin oluşturulmasında üç kişi etkili. Tek parti döneminde değil mi? Yani Genel Başkan e, ilim, fikir, sanat adamlarından istediklerini öneriyor. Kalan şeyi genel sekreterle Genel Başkan Vekili belirliyor. Dolayısıyla İnönü bir güç şeyi olarak ön planda. Atatürk kendi getirdiği isim. Yani bir Karabekir Paşa'yla bir diğerleriyle devam edebilirdi ama İnönü tercih edildi. E, dolayısıyla onunla devam etmek mecburiyetini de bir noktada hissediyor ki bunu yazışmalarında, birbirlerine karşılıklı ilişkilerinde çok açık ve net e, takip etmek mümkün. Ama nereye kadar? İşte otuz yedi yılının Eylül'üne kadar orada İnönü de kardeşini kaybettiği bir ortamda biraz da e, bazı meseleler var.
Hı hı.
İsterseniz onları da konuşuruz şey olarak.
Gireceğiz tabii o.
Ha, o noktada bir e, feveran ediyor.
Oralara gireceğiz.
Paşa da sen fazla yoruldun, rahatsızsın da artık dinlen demek noktasına geliyor.
Telkinde bu.
Ya yoksa öncesinde hep var.
Kibarca.
Ee, iktisadi politikalarda var. Rusya seyahatinden sonra malumunuz İnönü'nün bir Sovyet şeyi var. Hayranlığı var. Tam devletçi politikaya geçme durumunda e, mevcut hükümetteki iktisat vekilini, e, şu an ismi aklıma gelmedi. Hı hı. Atatürk resen görevden alıyor ve Bayar'ı iktisat vekili olarak atıyor. Yani elindeki en liberal adamı hükümete o katı devletçi anlayışın karşısında bir denge unsuru olarak koyuyor.